One Piece evreninin en gizemli güçlerinden birisi. Meyveyi yiyen kişiye çeşitli güçler kazandıran bir anomali. Bugüne kadar 160'tan fazla şeytan meyvesi gördük ve öğrendik. Hafızalarımızı tazelemek adına sizler için bir ansiklopedi oluşturdum. Şeytan Meyveleri Ansiklopedisi. Bu videoda Logia türüne ait meyveleri, özelliklerini ve kullanıcılarını anlatacağım. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Logia, şeytan meyvelerinin 3 ana türünden birisidir. Bu meyveler kullanıcının bir elemente dönüşmesine, onu üretmesine ve kontrol etmesine olanak sağlar. Logia kullanıcıları genellikle fiziksel saldırılardan etkilenmez. Çünkü vücutları sahip olduğu elementin kendisi haline gelir. Ancak Haki gibi özel güçler bu dokunulmazlığı aşabilir. Logia uyanışının tam olarak ise ne olduğu hala bilinmemektedir. Hadi şimdi seride bize gösterilen bütün Logia meyveleri bir hatırlayalım. Magu Magu no Mi. Kullanıcının magmaya dönüşmesini sağlar. Son derece yüksek yakıcılığa sahiptir ve bilinen en dayanıklı maddeleri bile eritebilir. Bu meyve ham yıkım gücü açısından en üst seviye Logia'lardan birisidir. Ace'in ateşini yakacak kadar kuvvetli bir ısıya da sahiptir. Meyvenin kullanıcısı ise Filo Amirali Sakazuki Akainu'dur. Mera Mera no Mi. Kullanıcının ateşe dönüşmesini ve alev üretmesini sağlar. Kullanıcısı yüksek sıcaklıklara karşı bağışıklık kazanır. Ateşi söndüren elementler tarafından da dengelenebilir. Bu meyveyi önce Portagaslı Ace, daha sonrasında ise Devrim Ordusu'nun Kurmay Bakanı Sabo yemiştir. Yami Yami no Mi. Kullanıcısının karanlığı kontrol etmesini sağlar. Diğer Logia'ların aksine kullanıcı karanlığa dönüşemez ve saldırılardan hasar alır. Ancak karanlık, yer çekimi gibi çekim gücüne sahiptir ve diğer şeytan meyvesi güçlerini geçici olarak etkisiz kılabilir. İlk başlarda Paramesya olduğu düşünülse de Eiichiro da daha sonrasında Logia olduğunu açıklamıştı. Bu meyveyi Yonko Marshall D. Teach, yani bilinen adıyla Kara Sakal yemiştir. Pika Pika no Mi. Kullanıcısının ışığa dönüşmesini sağlar. Kullanıcı ışık hızında hareket edebilir, lazer benzeri saldırılar yapabilir ve patlamalar yaratabilir. Gücünü ileri seviyeye taşıyan kullanıcılar ise ışık parçacıklarından klonlar bile oluşturabilir. Bu meyveyi Amiral Barcelino yani Kizaru yemiştir. Hiye Hiye no Mi. Kullanıcısının buza dönüşmesini ve büyük miktarda buz üretmesini sağlar. Kullanıcı devasa alanları saniyeler içerisinde dondurabilir. Donmuş hedefler son derece kırılgan hale gelir ve çözülmezlerse ölürler. Bu meyveyi Aokiji Kuzan yemiştir. Goro Goro no Mi.
Kullanıcının saf elektriğe dönüşmesine imkan sağlar. Kullanıcı yıldırım hızında hareket edebilir, muazzam yıkım gücüne sahip saldırılar yapabilir ve iletken olan her şeyi vurabilir. Yeterli teknolojiyle elektrik üretimi de mümkündür. Bu meyveyi Skypiea'dan tanıdığımız Enel yemiştir. Gasu Gasu no Mi. Kullanıcısının gaz elementine dönüşmesini sağlar. Kullanıcı dilediği türde gaz üretebilir ve kontrol edebilir. Zehirli, yanıcı ya da boğucu gazlar oluşturabilir. Haki olmadan tutulması imkansızdır. Ayrıca uçabilir ve oksijeni manipüle ederek insanları nefessiz bırakabilir. Bu meyveyi Caesar Clown yemiştir. Gunya Gunya no Mi. Kullanıcısının kil benzeri bir maddeye dönüşmesini ve onu üretmesini sağlar. Bu kil şekillendirilerek golem benzeri varlıklar oluşturabilir. Prens Grus'un gücü bu seviyeye taşıdığı görülmüştür. Ancak bu meyvenin gerçekten Logia mı yoksa canlı varlık yaratan özel bir paramesya mı olduğu hala net değildir. Moku Moku no Mi. Kullanıcısının dumana dönüşmesini sağlar. Kullanıcı serbestçe yayılabilir, karşısındakini boğabilir ve fiziksel saldırılardan kaçınabilir. Aynı zamanda dumandan yapıldığı için dumanın zararlarından da etkilenmez. Bu meyveyi Koramiral Smoker yemiştir. Mori Mori no Mi. Kullanıcının bitkisel yaşama dönüşmesini ve her tür bitki üretmesini sağlar. Kullanıcı çöllerde bile bir orman oluşturabilir, sarmaşık ve köklerle saldırılar düzenleyebilir, başkalarının besinini emerek onları kurutabilir. Güneşle temas halindeyken de besine ihtiyaç duymaz, fotosentez yapar. Bu meyveyi Amiral Aramaki yani Ryokugyu yemiştir. Numa Numa no Mi. Kullanıcının bataklığa dönüşmesini sağlar. Kullanıcı yarı sıvı bataklıklar oluşturabilir, insanları ve nesneleri içine çekebilir. İçine alınan kişi veya maddeler kullanıcının bedeninde bulunan cep boyutunda depolanır. Bu meyveyi Karibo yemiştir. Suna Suna no Mi. Kullanıcının kuma dönüşmesini sağlar. Kullanıcı nem emebilir, insanları ve bölgeleri kurutabilir. Kum sıvıyla sertleştirildiğinde ise kullanıcısının dağılma yeteneğini kaybeder. Luffy'nin Crocodile'ı ıslatıp dövdüğü sahneyi hatırlarsanız burayı daha iyi anlarsınız. Bu meyveyi eski savaş lordu olan Crocodile yemiştir. Susu Susu no Mi. Kullanıcısının kurum üretmesini ve kuruma dönüşmesini sağlar. Bu kurum sertleştirilerek silah ve yaratık benzeri formlar oluşturabilir. Bu meyveyi devrim ordusu komutanı Karosi yemiştir. Yuki Yuki no Mi. Kullanıcının kara dönüşmesini ve kar üretmesini sağlar. Kullanıcı soğuğu yayabilir, karı sertleştirebilir ya da yumuşatabilir. Kullanıcısı sıcaklık değişimlerinden etkilenmez ve bu meyveyi Dressrosa'dan tanıdığımız Monet yemiştir. Şeytan Meyvesi Ansiklopedisi'nin Logia kısmının sonuna geldik. Bugüne kadar seride gördüğümüz 14 Logia meyvesini de anlattım.
Üzerlerine çok fazla konuşulacak şey olmadığından kısa bir özet geçmenin mantıklı olduğunu düşündüm. Çünkü Zoan ve Paramesyalara nazaran Logia'ların hepsinin ortak özelliği olduğu için ekstra anlatılacak bir olayları yok. Logia videosunu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki kısımda, Zoan kısmında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.